Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Openfiledialog'un bir tanıtımını yapacağım. Öncelikle Openfiledialog nedir? Openfiledialog adından da anlaşılacağı gibi dosya açma diyaloğudur. Şurada bulunur. Şimdi birkaç nesne ekleyerek forma bunun özelliklerini göstereyim. Örneğin bir buton ekleyelim. Şimdi butona ne yazalım? Mesela Open File Dialog, Show Dialog yazalım. Ne yapar bu Open File Dialog'u? Açar. Örneğin buradan istediğiniz dosyayı seçebilirsiniz. Ben şunu seçeyim. Mesela hiçbir şey olmuyor şu anda. Çünkü Show Dialog'dan başka bir komut vermedik. Örneğin label 1'in textine şunu yazdıralım. File name yazdıralım. Open File Dialog 1'in file name'i bu dosyayı seçtiğimiz yerin konumudur. Örneğin komut mail adresi seçersek buradan dosyanın konumunu direkt buraya yazdırır. Label 2'ye de ne yazdıralım? Open File Dialog 1'in Save File Name özelliğini yazdıralım. Bu da seçtiğimiz dosyanın ismini yazar. Örneğin Open File Dialog bir file name'de burada konumu yazdı. Burada da dosyanın kendi ismi yazar. Buradan çıkalım. Evet, şu an ezan okunuyor. Sesi geliyor mu size bilmiyorum. Neyse. Şimdi Open File Dialog'un bir de filter özelliği vardır. O nedir? Örneğin buradan açtığımızda bütün dosyaları görüyoruz.
Ha, şunu göstereyim ilk önce. Örneğin Open File Dialog'da böyle yaptığımızda, iptal dediğimizde burada gördüğünüz gibi Open File Dialog bir yazıları çıkıyor. Yani bu yazıyı değiştirebiliriz istersek. Değiştirebiliriz ama geri dediğimizde gene aynı hataya bu sefer boşluk yazacak orada. Peki bu hatayı nasıl değiştirebiliriz? Şöyle. Bunu if'ten komutları. Gerçi ezan okunuyor. Biraz bekleyelim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ezan okunduğu için durdurmuştum. Mesela bunu show dialogu if'ten komutları için alıp eşittir dedikten sonra burada istediğimiz, özür dilerim. Burada istediğimiz seçeneği seçebiliriz. Örneğin cancel dediğimizde ne yapacağını, OK dediğimizde ne yapacağını. Örneğin bunu bunun içine koyalım. Else diyelim. Eğer bu olmazsa, yani dosyayı seçmezsek label 1'in text olayına dosya seçilmedi diyelim. Aynı şeyi label 2'ye de yazalım. Evet. Örneğin biz buna tıkladık, iptal dedik. Dosya seçilmedi yazar. Bir de şunun filtre olayına değinmek istiyorum. Mesela örneğin form load'a gelelim. Form load buradaymış. Örneğin şu anda dosyayı başlatıp show dialogu açtığımız zaman, open file dialogu açtığımız zaman bütün dosyaları görüyoruz. Bunu değiştirebiliriz. Yanında bir seçenek oluyor. Text dosyaları, bütün dosyalar şeklinde. Bunu nasıl yapıyoruz? Open file dialog 1.filter. Aynı şeyi buradan da yapabiliriz ama diğer buradan birazcık karmaşık oluyor yani. Aynı şey aslında da ama buradan rahat rahat yapıyorsunuz diyebilirim. Alt GR ile tire tuşunu aynı anda bastığınızda bu oluşur. Örneğin metin dosyaları diyelim. Yazamadım bir türlü. Deep yıldız deep.txt dersek metin dosyalarını gösterir. Bütün dosyalar diyelim. Evet, bütün dosyalarda daima iki tane yıldız konur. Kuraldır bu.
Küçük bir hata oldu. Burada olmadı. Hemen bir şuraya yazayım. Ha, şuraya şeyi koymayı unutmuşum. Özür diliyorum. Ha, örneğin geldi kenarda metin dosyaları, bütün dosyalar. Metin dosyalarını seçtiğimiz zaman sadece metin dosyalarını göstermesi lazım. Şu anda göstermedi nedense. Çünkü biz sonuna bir tane boşluk koymuşuz. Evet, gördüğünüz gibi sadece metin dosyalarını gösteriyor. Yani bütün dosyalar dediğimizde bütün dosyaları gösteriyor. Filter olayı da budur. Çok zor bir şey değil. İlk başta birazcık yapması zor gelse de şu tireyi koyup yıldız koyup nokta txt, yani nokta buraya yazacağımız şeyi yazıyoruz. Örneğin şuraya başka bir şey daha ekleyelim. Exe dosyaları yazalım. Evet, burada da sadece exe dosyalarını gösterecektir. Gördüğünüz gibi. Bunun başka kullanım yöntemleri de var. Örneğin text box'a bir yazı okutabilirsiniz Open File Dialog sayesinde. Onu da göstereyim. Şunların hepsini silelim ve temizlensin. Örneğin Open File Dialog'u açtık. Burada Open File Dialog'un File OK olayına gelirseniz, gerçi bir şey fark etmez ama burada yapalım. Dim. Örneğin şimdi şey okutacağız. Adı neydi onun? Text box okutacağız. My.computer.filesystem.read all text file dialog 1 nokta file name. Evet.
Özür diliyorum. Şurada string yazmayı unutmuşum. Niye hatalı video oldu ya? Buraya da şunu yazıyoruz. Textbox 1.text eşittir oku. Bu kadar basit. Örneğin buton 1'i açtık. Burada bir hata çıktı. Ha. Tabi burada biz Open File Dialog'u açmadan bu komutu verdiğimiz için bunu şuraya yapıştırırsak, örneğin token yazdık. Burada bütün text box'ı okuduğunu görüyoruz. Okunt mail adresi yazdığımızda alt alta yazılan satırların da okunduğunu görüyoruz. Şey bu kadar. Open File Dialog bu kadar. Kaç dakika sürmüş? Video 10 dakika sürmüş. Yeterli bence. Hepinize iyi günler, iyi eğlenceler.